Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatacağım konu kapak resminde görmüş olduğunuz gibi daha önce de anlatmış olduğum, Telegram'da da duyurusunu yapmış olduğum Goat Gaming'in sizlerle birlikte airdrop kapsamında kriterleri nedir? Kriterlerle alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Çünkü bu kriterleri karşılamazsanız şayet oynamış olsanız bile hani airdrop kazanma şansınız olmayacak. Konuya geçmeden bir like atarsanız sevinirim. Onun dışında tam yukarıda, benim tam görselimin yukarısında Q R kod var. Oradan telefonla taratarak benim sosyal medyalarıma erişebilirsiniz. Özellikle Telegram'dan takip etmenizi öneririm. WhatsApp grubumuz var. Oradan da takip edebilirsiniz. Haydi gelin hep birlikte konumuza geçelim. Evet arkadaşlar, Goat Gaming'den bahsedeceğiz demiştik. Şu an ekranda görüyorsunuz Goat Gaming'i. Burada sizlere arkadaşlar uygulamayı açtım. Aynı zamanda burada gerekli koşulları sağlayan kişiler kimlerdir ya da kimler olacak? Bununla alakalı bir yazı yazmışlar. Buraya bakacağız. Öncelikle şöyle bir ana sayfamıza bir gelelim. Goat Gaming'in ana sayfası bu. Bunu kullananlar zaten biliyorlar. Şurada tacımız var en yukarıda. Şurada biletlerimiz var. Bunları biriktiriyoruz. Bu biletleri şuradaki yarışmalarda kullanıyoruz. Şu ana sayfada Win Prize yazan kısma bastığınızda bakın burada yarışmalar var. Bunlara katılabiliyorsunuz. Bunlar önemli. Kriterlerden bir tanesi de bu zaten. Biraz sonra değineceğim. Burada şu an aktif olan bir tane var. Bu da yaklaşık olarak ben videoyu çekerken şöyle dokuz saat gözüküyor. Yani ben bu videoyu yayınladığımda bu da bitmiş olacak büyük bir ihtimalle. Daha sonraki aşamalarda zaten gelecek. Ya daha önceden de gelmişti zaten. Bunlara katılabilirsiniz. Şimdi kriterlere bir bakalım. Kriterler önemli. Bizim arkadaşlar burada verilecek olan token ismi G G token. Yani Goat Gaming'in iki tane G'si var biliyorsunuz. G, G şeklinde yapmışlar. İsmi olarak ya da kısaltması olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle aşağı indiğimizde bunlara değinmeye gerek yok. Yani G G nedir değinmemize gerek yok. Burada iki tane husus var arkadaşlar. Bunu şöyle de değinebiliriz. Bakın şurada uygulamanın merkezinde en aşağıda bir tane ikon var. Buraya tıkladığımızda bakın listeleme zamanı ve toplam supply şu an için bilinmiyor. Yani burada duyurulacağı zaman, duyurulduğu zaman ya da listelemeye yakın bir zamanda muhakkak bilgisi verilir. Çünkü bakın bu sayfada aşağı indiğimizde Şurada sırada ne var kısmında belirtmişler. Duyuruları takip edin. Yakın zamanda duyurulacak gibi bir ifade var. Şimdi burada bizim iki tane koşulu sağlamamız lazım. Bunlardan bir tanesi Goat Gaming'e saygılarınızı sunun diyor. Bu da şuradaki birinci sıradaki arkadaşlar. Yapılacak görevlerle alakalı, yani şartlarla alakalı şu Go kısmına bastığınız zaman zaten sizi sayfaya götürüyor. Burada sayfaya gittiğimizde ya yüz yirmi beş tane yıldız alacağız buraya tıklayarak veyahut da sıfır virgül kırk ton karşılığında ya da karşılığında demeyelim de sıfır virgül dört ton harcayarak bu görevi yerine getirmiş olacağız. Ben bu işlemi yaptım. Yani şu an BlueStacks üzerinde açmış olduğum için emülatör üzerinde cüzdanım bağlı gözükmüyor. Fakat ben bu cüzdanı telefonda bağladım ve bu işlemi yaptım. Yaptığımda zaten şuradan bakın yeşil ibareyle görebiliyorsunuz. Yani buradaki yeşil ibareler olduğu sürece, şu ikisi olduğu sürece siz qualify oluyorsunuz. Yani airdrop'a uygun oluyorsunuz. İlerleyen aşamada şuradaki alokasyonlar, yani boosterlarla ne kadar çok buradaki koşulları yerine getirirseniz, sayısal olarak buradaki ifadeler ne kadar çok artarsa sizin airdrop'ınız o kadar fazla olacak anlamına geliyor. Şimdi şu ikinciye bakalım. İkincide de seviye beş olmanız lazım. Yani siz seviye dört seniz, seviye beşin altında herhangi bir seviyeseniz burada kualifiye olamıyorsunuz. Benim seviyem arkadaşlar on. Zaten beşe çıkmak çok kolay. Yaklaşık sekizden sonra ilerlemesi biraz zor. Yani sekiz, dokuz, on arası zor. Hatta ondan on bire geçmek daha da zor. Yani şu an mesela benim şöyle baktığım zaman bakın şurada seviyeyi görüyorsunuz. ondan on bire geçebilmem için neredeyse yarı yarıya burası. Yani bir şurada yarı daha biriktirmem lazım ki on birinci seviyeye geçebileyim. Yani biraz zor yani ondan on bire geçmek ama sonuçta bizim minimum beş yapmamız lazım. Diğerlerine bakalım. Diğerlerinde arkadaşlar Telegram yıldız sayısı, yani ya da harcama diyelim, orada spend olarak ifade etmişler. Harcanmış Telegram yıldızları. Bunu nereden harcıyorsunuz? Go'ya bastığınız zaman bakın burada, hemen şöyle sesi de kapatayım. Bakın burada harcayabileceğiniz yerler var. Yani buradan bir tane mesela ben bunu alacağım ilerleyen aşamada. bir buçuk dolar harcayacağız. bir buçuk dolar karşılığında üç yüz elli tane taç, on bin tane X P almış olacağız. Bu ucuz olanı bir sefere mahsus olmak üzere böyle yapmışlar. Çünkü diğerlerine baktığın zaman fiyatlar artıyor. Minimum bunu almakta fayda var. Bu arada almaya da bilirsiniz. Bu tamamıyla şuradaki alokasyonunuzu, yani alacağınız token adetini arttırmak için gerekli koşullar. Yoksa şu iki koşulu sağlamak ve minimum seviyede oynamak yeterlidir ama siz buradan daha fazla airdrop kazanmak istiyorsanız burayı olabildiğince arttırmanız gerekiyor. Şimdi şöyle baktığımız zaman da harcanan Telegram yıldızları şu birinci sıradaki. İkinci sırada harcanan taçlar. Bakın şurada spent yazmışlar. Harcanan taçlar. Bizim biriktirdiğimiz taçları oyunlarda harcıyoruz. Bakın Go kısmına gittiğimizde oyunlar geliyor. Bu oyunları oynayarak karşılıklı olarak oynadığınızda, yani P V P şeklinde, P V P oyunlar deniyor ona. Oynadığınızda burada taçları harcamış oluyorsunuz. Yani taçları harcayarak zaten oyuna giriyorsunuz. üç tane de yapay zeka ile oynama hakkınız zaten var. Onları her gün harcayın. Onlarla X P kazanıyorsunuz. Karşılıklı oynarsanız taç kazanıyorsunuz. Taç harcayarak taç kazanıyorsunuz. Taçları bu şekilde harcıyorsunuz. Yani her gün oyun oynamakta burada fayda var. Onun dışında toplam biriktirmiş olduğunuz X P. Bu da oyunlardan kazanılıyor. Ondan sonra bu da şurada bakın şöyle ana sayfaya geleyim. Spinimiz var. Bu spini çevirerek hem taç kazanıyorsunuz hem de X P kazanıyorsunuz. Bunu şu şekilde çevirerek yapabilirsiniz. Her gün yirmi beş tane zaten otomatik veriyor. Saat dilimleri içerisinde bunlar doluyor. Zaten bakın burada yazıyor arkadaşlar. sekiz dakika sonra bir tane daha size spin hakkı veriyor. Bu şekilde yaptığınızda hem X P hem de taç kazanabiliyorsunuz. Bunu zaten daha önceki videomuzda anlatmıştık. Onun dışında referans kısmı var. Yani bugüne kadar biriktirmiş olduğunuz ya da getirmiş olduğunuz arkadaş sayısı. Ben de seksen dörtmüş. Onun dışında kualifiye olan, onaylanmış maç sayınız iki yüz yetmiş iki tane maç yapmışım ben. Toplamda genellikle bir tane oyun oynuyorum. Bu oyunda iki yüz yetmiş iki tane oyun oynamışım. Toplam spin sayım daha demin gösterdim. Çark çevirme. Toplamda şu ana kadar üç bin sekiz yüz on yedi adet yapmışız. Bunlar önemli. Harcamış olduğunuz bilet sayısı. Bunu da daha demin göstermiştim. Çekilişlere katılırken yüz tane bilet karşılığında minimum katılabiliyorsunuz. Daha sonra bunu arttırabiliyorsunuz. Mesela şöyle geldik. Buraya geldik. Mesela ben buna yüz tane bilet harcayarak katılmışım. Ama içine girdiğimde diyor ki bana bir bilet karşılığında, burada zaten her bir bilet bir çekiliş hakkı demek. Yani yüz tane biletle katılıyorsan yüz çekiliş hakkın var. Bunu istersen artı beş yüz yapıp, bakın burada beş yüz, gerçi beş yüz bir yaptı. Şöyle beş yüz yapıp Çekilişe katılıp kazanma şansını arttırabiliyorsun. Her çekilişin farklı ödülü var. Mesela burada kazanan birinci sıradaki kişi yirmi sekiz dolar alıyor. İkincisi on beş dolar, üçüncüsü de sekiz dolar alıyor. Diğerleri de burada aşağıda sıralanmış. Burada da yazıyorlar bakın, bir tane bilet, bir tane kazanma şansı. Yani iki tane şartı yerine getiriyoruz. Onun dışında şunlarla da allocation miktarımızı arttırıyoruz arkadaşlar. Toplamda ne kadar var? yedi tane burada, iki tane de burada. Toplam iki tanesi zorunlu, yedi tanesi de olabildiğince ne kadar çok yaparsanız o kadar çok tokene hak kazanmış oluyorsunuz. Genel olarak arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız olursa, görüşleriniz olursa aşağıda yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bir de dediğim gibi videonun başında like atarsanız sevinirim. Diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda farklı içeriklerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.